Doğrusu benim kişisel kanaatim de o. Eğer e, bu yani medyaya yansıyan gelişmeler e, gerçeği yansıtıyor ise, e, iş gerçekten, yani işin iç yüzü de bu doğrultuda e, gelişmiş ve Kandil'de artık yani süreci böyle riske sokacak e, çıkışlara, eylemlere izin vermeyecek ve e, bu tür girişimlerde bulunanları kendi iç mekanizmalarıyla e, işte gerekli bir biçimde durduracak ya da cezalandıracak ise, hükümet de bundan e, yani emin olur ise, e, bundan sonra e, başlayacak olan şey zannediyorum gene içerideki silahlı unsurların e, yani silah bırakması ya da sınır dışına e, çekilmesi e, noktasından, yani geçen yıl kaldığımız yerden başlama ihtimalimiz oldukça yüksek. Tabii ben de herkes gibi spekülasyon yapıyorum. Yani somut nesnel bilgilere dayalı olarak bunu söylemiyorum. Ee, yani genel kamuoyunun, siyaset kurumu genel kamuoyunun e, P K K'nın bir daha silahlı eyleme, kalkışmaya, işte e, sivillere yönelik çeşitli terör eylemlerine girişmeyeceğinden emin olma ihtiyacı duyuyor. Bu da gayet normal olarak yani anlaşılabilir bir şey. E, bu olur ise ondan sonra muhtemelen yani Öcalan'la e, temas, Öcalan'la iletişim ve etkileşimi arttıracak kimi e, mekanizmalar oluşturulabilir. İşte akil insanlarla ilgili olarak da yani gerek bizim içimizden bazı arkadaşların e, gerekse yani bizim dışımızda da genel kamuoyunun içeride ve dışarıda e, kimi siyasilerin bu tür e, değerlendirmeleri ya da önerileri var. E, yani Öcalan'la ile ilişki, Öcalan'ın e, gerçek düşüncesinin ne olduğuna dair hem e, gerek Kürtlerin gerekse genel kamuoyunun e, yani tam tatmin olması açısından ve hem gelişmeleri kendi içlerinde de e, daha rahat, e, ayrıntılı bir biçimde değerlendirip e, yani e, rahat konsensüs sağlayarak karar verebilmelerini temin bakımından e, yani Öcalan'a gidiş geliş trafiğini arttıracak e, bir takım e, açılımlar yapılabilir. Bu yani e, daimi bir mekanizmadan ziyade öncelikle yani birkaç gazetecinin gitmesi ihtimali bana daha e, güçlü bir ihtimal gibi geliyor. Çünkü Öcalan'la yani nasıl ki kimi gazetecilerimiz gidip Kandil'dekilerle e, söyleşiler yapıp gelip yayınlıyorlarsa e, ve gene aynı şekilde nasıl ki kimi cezaevlerindeki tutuklularla e, ilgili e, tutuklarla bazı söyleşiler yapılıp yayınlandıysa, yani Öcalan'a da e, Öcalan'ın bazı gazetecilere mülakat vermesinin önü açılabilir. E, ama daimi görev yapacak bir heyet ya da bir mekanizma için ben e, henüz zamanın hani erken olduğu değerlendirmesini yapıyorum açıkçası. O da şundan, e, yani sürecin ve tarafların kendilerinin doğrudan yapmadığı, yapmak istemediği ama üçüncü bir aktör ya da üçüncü aktörler tarafından yapılmasını daha çok tercih edecekleri işlere sıranın gelmesi lazım.
Evet.
Ha, bu da ne olabilir? Yani eğer süreç bundan sonra örneğin e, bir e, P K K elemanlarının silahlarını bırakması çok somut teknik olarak yani görüşmeye başlayacaksa o aşamada bir üçüncü göz, bir yani tanık olarak e, ya da gözlemci olarak e, bulunsun ya da yani silah bırakma işinin ya da işte geri çekilme sürecinin izleyicisi olarak yani bir kurul oluşup o somut işi, yani çerçevesi belli spesifik işi belirli bir süre içerisinde yapıp tamamlayacak kurullar, komiteler oluşturulabilir. Yoksa yani eskisi gibi öyle altmış kişilik yani akil insanlar heyetine bunun tamamına bundan sonra yani herhangi bir işin çıkmasını ben doğrusu beklemiyorum. Bunu çok yani gerçekçi bir yaklaşım olarak da değerlendirmiyorum. O anlamda da yani süreci izleyecek kurul, işte yani üçüncü göz dedikleri daha çok görüşmelere tanıklık edecek. Dolayısıyla yarın herhangi bir arıza, herhangi bir kaza çıktığı anda hangi tarafın sözünü tutmadığını kamuoyunun net bir biçimde öğrenmesine aracılık edecek, yani tanıklık edecek bir e, küçük heyet belki düşünülebilir. E, ama zannediyorum bunlardan çok yani yurt dışındakilerin, cezaevindekilerin, Kandil'dekilerin e, memlekete dönmesi ve e, sosyal hayata, siyasal hayata entegre edilmeleriyle ilgili işlerde belki çeşitli sivil unsurlara daha çok yani görev çıkabilir. Ee, ama dediğim gibi yani bu e, birilerinin biz arada şu rolü oynayalım, hakemlik yapalım ya da aracılık, arabuluculuk yapalım gibi bir taleple ortaya çıkmasını ben e, çok doğru bulmuyorum.
Evet.
Bu tarafların ihtiyaç duyması ve gene tarafların mutabakatla istemesi halinde ancak bu tür mekanizmalar oluşturulur ve devreye sokulur.